Dostları tanıyoruz. Engin Atay gibi, efendim bizim Mustafa Karagöl gibi çok değerli abilerimi de çok yakından tanıyan kendisi bizim Nejat hocamın da dayısıymış meğerse.
Öyle mi?
Meğerse he.
İyi de futbolcuydu eskiden.
Evet, eskiden de iyi futbolcuymuş.
Siz dedim maşallah aile boyu.
Nejat Hocam.
Evet hocam, Nejat hocam konuş şimdi bu çocuk, bu gencimiz.
Emirhan, yeğenim, yani dayımın oğlu.
Evet. Evet.
O da güzel bir haber oldu Türkiye'de. Onu da paylaşırsan sevinirim.
Evet.
Çok büyük bir yetenek, iyi bir altyapısı da var. Ondan sonra Bayağı küstürdüler.
Bir ara küstürmüşler futbola. Evet. Ama 20 yaşında.
Biraz uzak kaldı.
Nerede oynuyor?
Şu anda Konya'da oynuyor.
Konya'da amatör ligde ama şu anda
Ama profesyonel kimin altyapısında yetişmeydi?
Atiker.
Atiker, evet.
Beşiktaş.
Beşiktaş'ta yetişme.
Tabii.
Evet, Beşiktaş'ta yetişme.
Şu anda da Türkiye'nin en hızlı futbolcularından biri olarak geçiyor. Yani yaşı da küçük yani. 97'li yani 97 98'li.
Daha 20 yaşında.
Evet.
Çok hızlı. Ama tabii böyle işte demin de hocamın söylediği gibi bu tür yetenekler de Bulmak lazım işte.
Bunları bulmak lazım. Ha
O da oradaki. Evet.
97'liyse 23 yaşında hocam.
Tabii.
Ya genç.
Yani genç.
23 bir futbolcu oldu. Yani oynaması gereken bir zaman abi.
Yaşlı değil yani.
Zaten altyapısı da çok iyi.
verim. Aynen.
Bir ara böyle küsmüş futbolu ama şu anda tekrar yani kendini bulmuş ve döktürüyor. Oynadı futbolu ve gol, herhalde gol kralı falan değil mi?
Tabii yani çok çok 17 tane golü var çok az maçta.
17 tane golü Evet, çok az maçta.
Bayağı
O maçta 17 golü mü ne var bildiğim kadarıyla.
yani o şeye, o haberi tıklasan orada yazıyor zaten kaç tane golü var diye.
Bir dakika hemen söyleyeyim ben şimdi. 9 maçta 17 gol.
9 maçta 17 gol.
Büyük başarı ya.
Evet, 9 maçta 17 gol.
Her maç başı 2 gol atmış ya.
Bu da Emirhan. Bunun adı da Emirhan.